Tabii ki fiyatlardan memnunuz, iyi ama buradaki biraz da çalışma sistemleri bizi çok rahatsız ediyor. Yani fındıktaki gördüğü zaman insan emin olmadığı fındığı tamam kessin emin olduğunu. Ama her fındığı kesiyorlar sağlam. 10 fındık sağlam, sağlam atıyor, sıradan bölüyor. Zaten randıman biraz oradan kaybımız oluyor. Yani memnunuz, fiyatlardan memnunuz ama biraz da bu randıman konusunda biraz daha duyarlı olmalarını istiyoruz. Belki TMO olmasaydı bilmiyorum ama 30 liraya almazlardı. Evet.
Siz de TMO'yu tercih ettiniz.
Biz de TMO'yu tercih ettik, evet. İnşallah böyle devam ederiz. Ne kadar fındık getirdim? 2,5 ton.
Randıman ne geldi?
Randımanı da biraz da çürük geldi. O tabii ki TMO'nun hakkı da şey değil. Bizim belki harman sistemimizden olabilir, belki çalışma düzenimizden. O da 50'nin altında geldi. Yani 50'nin altında da çok az bir şey 50'nin altında geldi yani.
Yine de serbest piyasaya göre iyi.
Tabii ki bu yani serbest piyasada geçse o çürük çıkacaktır sonuçta. Yani.
Şimdi şöyle dışarıyla buranın arasında bayağı fark var. Ancak burada da randıman sıkıntısı var. Dışarıda 53-55 gelen fındık burada 50, 51, 49, 52 arasında değişiyor. Çok bayağı bir kayıp oluyor. Ancak dışarıyla çok büyük fark olduğu için, bayağı bir fark olduğu için getirdik buraya, bakalım hayırlısı. Rekabet Kurulu'nun soruşturma açmasından sonra biraz ufak bir kıpırdama var ama bu sene ürün de bizim bu bölgede fazla. Olandan biraz fazla. Hatta depolar bile yetersiz Fiskobirliği'nin. Dolayısıyla buradan Adapazarı'na, Trabzon'a götürüyorlar fındıkları. Doldurup tırlara. Ancak bilemiyorum. Belki yılbaşından sonra serbest piyasa TMO'ya geçer ama şu an itibariyle çok fazla bir cüzi bir artış oldu ama çok da öyle tatmin edici değil dışarıyla Fiskobirliği'nin arasında makas biraz daha daralması lazım.
Devletimizden Allah razı olsun. Yani serbest piyasada TMO fındık almasaydı fındık 35-40 liraya giderdi. Yani şu anda halen 44 liradan gidiyor. TMO'nun alması, devletin destek vermesi işe yarıyor yani.
Rağbet de var galiba, değil mi?
Rağbet var. Hemen hemen her gün böyle yani. Yoğunluk var yani. TMO'ya göre gene düşük yani. Bir nebze yükselseler bile gene düşük yani.
Daha da yükselmesi
Ya evet, en az TMO seviyesine çıkarsa belki.
İyi iyi.